Tarihlerde birçok medeniyete ev sahipliği yapan Bilecik, geçtiğimiz yıllarda başlatılan ve Bilecik Belediyesi olarak desteklediğimiz Bahçelievler kazısı ile en eski yerleşimcilerine merhaba dedi. Bu buluşmada elde edilen bulgular eski komşularımızın Batı Anadolu'nun en eski yerleşimcileri olduğunu belirledi. Her köşesinden tarih fışkıran şehrimiz bu kazı sayesinde bölgenin en eski, en özgün kültürüne de sahip olduğunu kanıtladı. Bizleri oldukça heyecanlandıran Bahçelievler kazısında bulunan birçok buluntu tarihin yeniden şekillenmesine sebep oldu. Batı Anadolu'nun en eski müzik aletinin ezgilerini ve bulunan seramik kalıplarını, eşsiz güzelliğini ruhumuzda hissetmek inanın tarifi olmayan bir duygu. Bu duygu ve heyecanı kaybetmeden gelecek nesillere aktarmak ve şehrimizin geçmişine ışık tutmak için en büyük görevlerimizden birisi olduğunun farkındayız. İşte bu yüzden bu tür etkinliklerin her zaman destekçisi olmaya devam edeceğiz.
Düzenlenme fikrini ortaya atan ve düzenlenmesini sağlayan Bilecik Belediye Başkanı Sayın Melek Mızrak Subaşı'na çok teşekkür ederim. Bugün aslında Bilecik Belediyesi ev sahipliği yapıyor. Bunun yanında Çalıştay'da ve kazıda katkısı olan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze ve Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörlüğü'ne de ayrıca çok teşekkür ederim. Bahçelievler yerleşmesi, Bahçelievler Mahallesi'nin ortasında evlerle, yollarla çevrili bir alanda, hemen bir su kaynağının kenarında verimli bir alanda kuruluyor. Ama yerleşme bizim kazdığımız alandan aslında çok daha büyük bir alana yayılıyor. Biz sadece %5'lik bir kısmını kazabildik. Yerleşmenin %90 ila %95'lik kesimi evlerin altında kalmış. Bu 2022'den bir görüntü. 2004 yılında hava fotoğrafına baktığımızda aslında sadece 3-4 tane apartman olduğunu görüyoruz. Eğer 2000'li yıllarda bu alan keşfedilmiş olsaydı eminim şu anki bilgimizden çok daha fazla bilgi olacaktı. Büyük oranda yerleşmenin tamamını dediğim gibi apartmanların bu kentleşme sebebiyle kaybetmişiz 2000'lerin ortalarında. Başka bir açıdan alana baktığımızda bunu özellikle göstermek istedim. Burada turuncuyla işaretlediğim alan kazı yapılmayan ve arkeolojik dolgu içeren son pafta. Bu alanın da mutlaka sit alanı haline getirilip korunması gerekiyor. Bunu da dediğim gibi özellikle bu çalıştay vesilesiyle belirtmek istiyorum. Kazılara geleceğim, kazıların nasıl yapıldığını anlatacağım ama kazılardan hemen sonra Bilecik Belediyesi ile TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nin Bir protokolüyle 20'nin üzerinde yaş tayini, karbon 14 analizi yapıldı ve bu yaş tayini sonuçlarıyla yerleşmenin günümüzden 9000 sene önce kurulduğu ve yaklaşık 1000 yıl boyunca burada yaşamın devam ettiği anlaşıldı. Bu bizim için önemli. Özellikle burada sol tarafta bahçeli evleri görüyorsunuz. 7. ve 8. Tabakalar Batı Anadolu'daki bize en eski açık hava yerleşmesi katmanlarını veriyor. Tabii ki daha eskisi yok mudur? Tabii ki vardır. Ama belki 3 gün sonra bulunacak, belki 30 yıl biz bunu bulamayacağız. Arkeolojinin güzel taraflarından bir tanesi de bu sanırım. İnsanlar çevre halk görmeye başladığı zaman, aa dediler, burada insanlar var. Demek ki buradaki diğer kanıtları da insanlar yapmışlar ve bizlere inanmaya başladılar.